Günaydın. Saat sekizi altı geçiyor. dokuzda pediatri dersim var. Hızlı olmam gerekiyor. Aslında erkenden kalktım ama makyaj, kıyafet derken ne giyeceğimi tabii ki de karar veremedim. O yüzden birazcık uzun bir süre geçti orada. Sonrasında farma dersim de var. Büyük ihtimalle ona girmeyeceğim. Kütüphaneye giderim diye düşünüyorum. Sonrasında da anatomi labım var. Ona gireceğim ama. Böyle çok hızlıca bir giriş yapmak istedim çünkü çok zamanım yok. Hadi okula gidelim. Size hemen kombinimi göstermek istiyorum. Şu an çok sinirliyim. İnsanlarla takip mesafesini koruyamıyorum yani. İnsanlara ne zaman takip mesafesi bir şey yapsam arabalar giriyor. Sonra iki şerit var. Sağdan arabalar çok zeki olduğu için gitmediğimiz yoldan emniyet şeridi gibi bir şeridi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü mantıken iki şeritli bir yol. Üç şerit oluşturuyorlar insanlar. Çünkü biz bilmiyoruz üçüncü şerit oluşturmayı. Ama onlar çok zeki oldukları için biliyorlar. Neyse. Şimdi okula geldim. Saat sekiz otuz sekiz geçiyor. Bir ara trafik vardı. Çok stres oldum. Orada bir video çekmiş olabilirim. Ama en azından erkenden geldim. Şimdi derse geçeceğim. Hadi bakalım. Yuvarlak olmuyor. Sinir oldum ya. Pediatri dersinden çıktık. Ben kütüphaneye gelmiştim. Patoloji dersimiz vardı. Ona girmemiştim biraz uyumak için. Bayağı bir uyumuşum. Arkadaşlarım geldi, beni uyandırdı. Langırt oynamaya gidiyoruz. Bak, bu. Çektim. Şimdi labdan çıktık. Haftaya zilli sınavımız var. O yüzden herkes bir yerlerin fotoğrafını, videosunu falan çekiyordu. Birazcık gergin ama tatlı bir ortam vardı. Bakalım haftaya nasıl olacak. Geçen vlogda da söylemiştim anatomi labına girdiğimde hiçbir şey bilmediğimi fark ettiğimi. O yüzden bunda da girdiğimde en azından biraz daha çalıştığım için biraz daha iyiydi. Haftaya beyin bölümleri ve bazal ganglionlardan beş soruluk bir zilli sınavımız var. beş soruyu anlamadım ama neden beş soru? Yani ben oradan bin tane soru çıkartabilirim. Biraz daha kolay yapacaklarını söylediler. Umarım olur çünkü hafif böyle yaz geldi gibi hissediyorum. Hava o kadar güzel ki böyle. Tam dışarıya çıkıp gezmelik hava ama bizim iki hafta sonra sınavımız var. O yüzden oturup kütüphanede bol bol ders çalışmak zorundayım. Birazdan da zaten kütüphaneye geçeceğim, ders çalışacağım. Akşama kadar büyük ihtimalle okulda kalacağım. İftarımı da okulda açar sonra eve geçerim diye planlıyorum. Şimdilik hadi görüşürüz. Şimdi mola verdim çünkü çok yoruldum. Uykum geliyor gibi oldu. İftara da bir saat on dakika var. on dakika mola verip bir saat ders çalışmayı planlıyorum. Fizyoloji çalışıyorum. Anatomiye beynim yetmez diye <laughs> düşündüm açken. O yüzden iftardan sonra anatomi çalışmayı planlıyorum. Okulda iftarımı açıp arkadaşlarla sonrasında da eve kaçmayı planlıyorum.
Yok beş. Arkadaşlar bize bir çay yetmedi, o yüzden ikinci... Ama bakmayın ya. İkincisini söyledik de. Bize bir tane çay yetmedi de biz ikincisini söyledik. Nasıl verdiler?
Bir şey demediler, aldık direkt.
Gerçekten. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Normalde okulda iftar yaparken hep yemekhaneden yapıyorduk. Bu sefer okulun içindeki bir lokantadan yapalım dedik. Ben sadece bir pilav ve bir yemeğe iki yüz doksan beş lira ödemiş olabilirim ama arkadaşım kıymalı ekmek getirmişti. Kıyma normalde çok sevmem ama kıymalı ekmekle çorba karşılığında kendi ana yemeğimi ona verdim. Güzel bir değiş tokuş oldu benim için. Onun için belki biraz daha karlı olabilir ama olsun. Çaylar müessesedenmiş. Gittik çay aldık. Sonra bize yetmedi. İkinci çayı aldık. Şimdi de eve geldim. Canım kahve çekti. Soğuk kahve yapacağım. İnşallah öksürük tutmaz. Çünkü artık soğuk bir şeyler içtiğimde öksürük geliyor. Bakalım bu sefer yaptığımda da öksürük tutacak mı? Ama bu ne böyle? Yaşlı mıyım yani? Anlamadım ki yani. Her soğuk içtiğimde ya da her buzlu içecek içtiğimde öksürecek miyim? Hayat böyle geçmez arkadaşlar. Geçmez yani. Geçiremem. Videoyu böyle açıyorum. Çok saçma bir şekilde açıyorum, farkındayım ama sabah son yirmi dakikada falan hazırlanmış olabilirim. O yüzden hemen hızlıca hazırlanıp okula geldim. Şu an arabanın içinde oturuyorum. Bu sefer de hızlı hazırlanınca biraz <laughs> erken gelmişim. dokuz dersim var, anatomi dersi var. Anatomi dersinin son dersi. Sonraki hafta pazartesi günü de kurul sınavım olup kurtulacağım artık. Bir an önce olsun bitsin istiyorum. Olsun ve bitsin. İnşallah derste uyumam. Yani uyumak istemiyorum ama iki saatlik uykuyla geldim. O iki saatlik uyku bana çok pis bir uyku getirecek gibi duruyor. Neyse ben çok uzatmadan da derse gideyim artık, yeter daha. <laughs> Sonra sınıfa geç kalacağım çünkü bizim okulda bir yerden bir yere gitmek on dakika on beş dakika sürüyor. Nasıl bir yer yapmışlarsa. Aslında hastane dizaynı olarak yapmışlar. Sonra Haliç Üniversitesi almış burayı. O yüzden birazcık çok büyük. Bir yerden bir yere gitmek çok uzun sürebiliyor. Şimdi ara verdik. O kadar uykum geldi ki anlatamam size. Bir ara gözüm seyiriyordu. Hoca bana bakıp ara verdi. Arkadaşlar ben uyuyakaldım. iki saatlik uykuyla gelince böyle oluyor maalesef. O yüzden şimdi arabadayım. Eve gideceğim. Belki çok uykum gelirse yine uyurum. Sonrasında da kalkıp zaten ders çalışmam lazım. Akşama da misafir vardı. O yüzden misafir gelene kadar ne kadar çalışırsam iyi aslında. Normalde kütüphaneye de kalmak istiyordum ama artık kütüphaneler beni çok boğuyor. O yüzden de eve gidip evin rahatlığında ders çalışmak istiyorum.
Kalabalık ki. Arkadaşlar ben çok uykucu olduğum için eve geldim, yine uyudum. Tam altıda kalktım. Saat şu an yedi on beş, ezan okundu, içeriye gireceğim. Misafirler geldi zaten.
Ben evlenmeyeceğim. İnan ki.
Arkadaşlar bugün benim için çok verimsiz bir gün oldu. O yüzden <laughs> iftardan sonra bir eğlence yapalım dedik kendimizce ve Doğatepe Parkı'na gidiyoruz. Geçen sene de gitmiştik zaten. Çok beğenmiştik. Çok tatlı bir yer. O yüzden de şimdi çayımızı yaptık, termosu, yanımıza bir şeyler aldık. Oraya gidiyoruz. Bilemedim. Yalan ne? Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Arkadaşlar daha demin bir adam çok hızlı gidiyorlardı. Ablam daha demin dedi ki tabakhaneye ne, ne bir şey unuttum neyse. Adam resmen takla atacaktı. Son anda sağ yaptı, sağ yapınca da ama gördünüz değil mi? Bayağı böyle.
Çekmişim.
Değil mi? Gerçekten mi? Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek.
Görünce hepsi dertlenecek.
Diyorum değmeyecek.
Uğraşmıyorum değmeyecek. Burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet.
Harbi felaket. Harbi felaket.
Sen şaka mısın? Arkada sen oturuyorsun. Ben arabayı kullanan ben. Çantayı sana verdim ya.
Ayaklar çekermiş adlı çalışmamız.
Abi ya olacakmış gibi hissediyorum. Bir de çok geç kaldın. Hiç ne yapıyorsun abi? Abi vur kaç yapmanın yeri mi orası sence? Ne yapıyor mesela? Dzeko gönderse ne olur? En-Nesyri top mu indirebiliyor? İyi ki vuramadı. Djiku giriyorsa penaltımız var. Bizim gol atma şansımız daha yüksek. Çabuk çık. Penaltılara gitmeyelim. Geçen sene penaltılardan elendik. Abi nereye vuruyorlar ki ya? Ben de gol olacak sanıyorum yani aptal gibi. Şey gibi böyle Tadiç kaybederse tamam. Kaçırdı.
Ya Allah ben biliyorum atıyorsun hayatına.
Allah beni.
Sen şut mu atıyorsun?
Videoda arkada zaten sen şut mu atabiliyorsun? Zaten sen şut mu atabiliyorsun? Ben her zaman söylüyorum abi, futbolcu kaçırır. Adamın attığı köşeye bak ya. Sittin sene kurtaramaz onu.
Ya nasıl Ya ben ben tramvayla...
Benim travmam tetiklendi. Mourinho istifa. Kaçır kaçır kaçır. Ya ben niye bu Fenerbahçe'ye hiç güvenmiyorum? Hadi ya hadi.
Ya Allah!
Aa, işte güvenmiyorum abi ya. Sen bu takımı eleyemiyorsun ya, yazıklar olsun. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Adamlar futbol mu oynadı bugün ya? Aa, bu da kaçıracak ki. Ah, nereye attın Mert Hakan? Canı sağ olsun ya. Valla ben de Fenerbahçe canı sağ olsun diyemiyorum ya. Yok yani diyemiyorum abi. Çıkıp oynayacaksın. Milyonlar, milyon dolarlar kazanmayı biliyorsun. Ben mi kazanıyorum? Sen kazanıyorsun.